Bugün İstanbullulara aslında Sancaktepe'den bindiğimiz metro hattını yine Sancaktepe'de meclis durağındayız ve ilk metro sürüşünü yaptık. Burada gördüğünüz gibi aslında Çekmeköy ve Üsküdar arası metromuz var. Şimdi Çekmeköy'den Sancaktepe'ye, Samandıra'ya kadar metromuz devam edecek. Ve bu metro hattımızla birlikte yolculuğumuzu çok daha güçlü hale getireceğiz ki 2015'in ilk çeyreği bile değil, ilk aylarında Sultanbeyli'ye kadar devam ediyor olacağız. Biz tabii bu yolculuğu çok önemsiyoruz, metro yolculuğunu. İstanbul'un Anadolu yakasında en kuzeyde ve en uca kadar, Sultanbeyli'ne kadar giden hattı çok önemsiyoruz. Bu metro çok zorluklarla yürüdü. Çünkü biz aldığımızda sadece şantiyesi kurulu bir metro hattıydı. Ve biz 2019'un Kasım ayında ilk finansmanını sağladıktan sonra hızlı bir yolculuğa çıktık. Bu hızlı yolculukla beraber bugün bu noktaya gelmiş olmanın keyfini yaşıyoruz. Şu anda Meclis durağından Meclis Mahallesi'ne çıkacağız. Tabii bu süreçte beni sürekli tetikleyen ve sürekli metro hattı konusunda başkanım bitirelim bitirelim. Çünkü biz öyle anlar yaşadık ki 1,5 sene hazine onayı alamadığımız bir süreçte yaşadık bu hatla ilgili ki o dönemde 140 milyon euro üzerinde bir parayı öz kaynağımızla sağlayarak hiçbir zaman bu hattı durdurmadık. Beni bu süreçte zorlayan ve Sancaktepe'yi kendi yaşam alanı olarak, doğup büyüdüğü bir yer olarak metro ile buluşturma konusunda ciddi emek veren ve Metro İstanbul'da da yöneticilik yapan sevgili kardeşim, yol arkadaşım, bizimle Alper Yeğin başkanımız bizimle birlikte inşallah önümüzdeki dönemde Sancaktepe'den bütün İstanbul'a hizmet yolculuğumuza Sancaktepe Belediye Başkanı olarak hizmet edecek. Ben kendisine çok güveniyorum. Gerçekten çok güvendiğim 39 arkadaşım olacağına da yürekten inanıyorum. Alper Başkanımız hem deneyimiyle, bilgisiyle, yöneticiliğiyle aynı zamanda ciddi bir Sancaktepe hazırlığıyla bu sürece çok büyük katkı sunacağını biliyorum. Yolu açık olsun sevgili kardeşim. Başarılar dilerim sana. İnşallah 31 Mart'ta Sancaktepe'de de her şey çok güzel olacak.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.